Hayırlı akşamlar diliyorum. Bize ev sahipliği yapan tüm ev sahiplerimize de teşekkür ediyorum. Yükümü hafifleten şarkılar. Ne çok şey yaşadığımızı gösteriyor senin karışan kelimelerin. Aradığımız bir cümlenin peşindeyiz. Cevabı hazır verilmemiş. Kelimelerinden ek gelen sözlerden, sürgülerden, sürgünlerden. Düştüğüm yer, kalktığım yer olmuyor. Eksik sözcükleri peşinde dolaşıyorum. Çünkü bir tamamlanmamışlık hissi var içimde. Oysa annem İspanya'dan bahsederdi, kendi yurduymuş gibi, bir Endülüs ırmağının kenarında vurulmuş gibi. Direniyorum kendi sesimin peşine düşerek. Açığım her türlü yanlış anlamaya ve anlamaya. Kelimelerim yok, kelimelerimden başka. Usul usul, hızlı hızlı ölüyoruz. Orada, burada, en çok Orta Doğu'da. Bütün kelimeleri unutmaya hazırım. Elimde dönebileceğim bir adres olsa. Rüzgarla iyi geçinmek ister, göçmen ve mülteci kalbim bana kalbini göster. Hayat biraz da yetişememektir. Hiçbir şeye yetişememek. Bir azizenin son günü kadar menzil uzak, yol uzun, dilimde yükümü hafifleten şarkılar. Teşekkür ediyorum.